Yardıma ihtiyacınız var mı Leydim?
Sen ölü kalmalıydın.
Mithrandir. Aç gözlerini.
Oh, burada.
Evet. Karanlık geri döndü.
Gandalf! Atla hadi!
Zayıf düştü. Oh, o burada kalamaz. Yaşam gücünü tüketiyor. Çabuk.
Benimle gelin Leydim.
Gidin!
Burada hiçbir gücün yok. Morgoth'un uşağı. Ne bir adın var, ne bir yüzün, ne de şeklin. Geldiğin o boşluğa hemen geri dön.
Dandulenhon.
Sauron'un ruhu kurtuldu.
Ve de sürgün edildi.
Doğuya doğru kaçacaktır.
Gondor'u uyarmak zorundayız. Mordor surlarına nöbetçi yerleştirmeliler.
Hayır. Lady Galadriel'le ilgilenin. Gücünü aşırı derecede tüketti. Giderek zayıf düşüyor. Lothlorien'e götürün.
Lordum Saruman, onun peşine düşüp sonsuza dek yok etmeliyiz.
Güç yüzüğü olmadan Sauron asla Orta Dünya'ya hükmedemez. Şimdi gidin. Sauron'u bana bırakın.